Özellikle Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi karpuzları yiyeceğiz artık. Ve videoyu başlatmayı unuttum. Boş verin arkadaşlar. Videoyu başlatmayalım bugün. O zehirleyen bizi büyü verdi ya. Hala geçmedi bakın. Bir dakika oğlum, o değil. Kazma yorgunluğu. O geliyor. Oradan büyü tazeliyor. Sonra biz ölüyoruz. Buraya giremiyorum. Çünkü bakın kazma yorgunluğu işte. Portala girsem arkada orada domuzlar var. Domuzlar bizi doğrayacak. Diğer dünyada. O yüzden oraya da gidemiyorum. İşte burayı da açamıyorum. Burada da zaten zombiler var. Bakın. Arkadaşlar oyunun bokunu çıkarttı bu şey. Bu ineklerden süt sağacağım, süt içeceğim, büyü gidecek. Ark <laughs> Kova lazım, demir yok. Demir madende var, kazamıyorum. İkide bir geliyor, beni zehirliyor, deli edecek beni. Ya arkadaşlar, anlamıyorum ben bu oyunu, yemin ederim ya. Şunları yakıp artık açacağım ben burayı. Yaktım. Bu niye yanmıyor la? Kendimi yakayım. Şurayı da bir yaksam. Orayı da bir yakayım ben. Yandı mı? Yandı. Şimdi orası da bir yansın. Orası yansa ne olur ya. Aşağıda zombi, şurada iki tane elmas kılıç var. O iki tane elmas kılıcı alsam zaten kılıcım bitti. Geri tepme falan. Arkadaşlar aşağı iniyorum. Bunları kıramıyorum. Şu meşalelerden alsam bir şey olmaz, koy buraya. Büyüm zaten bitti. Bu burayı kırarsam eğer neler olacak bilmiyorum.
Gidiyorum. Büyüm bit. Allah belasını versin. Oğlum gene mi yaptı da aynı şey? Allah'ım ben kafayı yiyeceğim şimdi ha. Sinirimden gülüyorum. Abi bu ne? Ne bu ne? Arkadaşlar yorumlarda yazın, ben bundan nasıl kurtulacağım? Madene giremiyorum. Oyunun sonu artık ya. Videolar çekemiyorum. Ya bunun büyüsünün bitmesi için başka bir maden lazım. Ya ben burayı kıracağım. Yemin ederim ben burayı kıracağım. Yoksa kafayı yiyeceğim ben şimdi. Gırla şurayı. Burada ne varmış merak ediyorum. Kırdım. Bakın. O burada. Oha. Ne oluyor? Abi bu ne? Alttan büyü de yapıyor galiba şey ya. Ya arkadaşlar ya. Ben şurayı kırayım da öyle devam edeceğim. Önünden kırıldı. Bakın şöyle. Büyü yapıyor şerefsiz. Kaç tane var onanı bacını. Ne oluyor la? Vuruyor bize büyü yapan. Benim kaç kaç. Ben burayı niye açtım, kapat. Bir dakika abi ya. Abi ben orayı nasıl kıracağım şimdi? Heh. Şuraya kırayım ben bir. Ya oğlum bu ne ya? Şu büyünün bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar ben. Büyünün de bit... Allah'ım ya Rabbim. Şurayı ben şunu öldüreceğim. Eşyalarımı sandığa bırakıp buraya atlayacağım şimdi. Eşyalarımı sandığa bırakacağım abi. Buraya atlayacağım. Biraz hızlan. Oyun yapımcılarına sesleniyorum. Allah'ım yarabbim. Zombi var mı? Yok. Bas. Zombi eve girdiyse kapat uyu. Arkadaşlar videomuz böyle olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum.